E, fakat şimdi Müslümanların yapacağı şey önemli olan şey şu: bir kere zaten Müslümanlar az dünyada, 7 milyar falan insan var değil mi? Bir buçuk milyar Müslüman. Evet hocam. Zaten bir buçuk milyar az bir sayı. Bunun büyük bölümünü zaten mezheplerle ayırmışlar, çok büyük bölümü ayrılmış. Bir de mezhepler, cemaatler, tarikatlara da bölünmüş. İnşallah hocam. Birbirlerini tekfir ediyorlar zaten bir kısmı. Böyle bir durumda İslam asla dünyaya hakim olmaz. Evet. Ya bölünmene İslam hakim olmaz. Hakim olmasının tek nedeni bölünmenin kalkmasıdır. Allah diyor ki parça ayırıcılar diyor. Kur'an'da ayet var. Evet. Onlar diyor dinlerini aralarında bölük bölük ettiler diyor. Parça parça ettiler diyor. Evet. Ayırdılar diyor Allah. Evet. Ve peygamberimiz şikayet ediyor. Ya Rabbi diyor benim bu ümmetim Kur'an'ı terk edilmiş bıraktılar diyor. Evet. Bir tane şikayeti var peygamberimiz. Terk edilmiş bıraktılar diyor. Evet. Bu ayet aynı zamanda Mehdi'ye işaret eden bir ayettir. Evet. Mehdi evet. devrinde Kur'an terk edilecektir. Evet Evet hocam. İnşallah. İnşallah. Mehdi'ye de bakıyor. Evet. Bir kere mezhep ayrımlarından meydana gelen e, kit ve öfkeyi savunanlara karşı Müslümanların tavır alması lazım. İnşallah. Yani bu kutsal değildir. Şiilere düşman olmak. Evet. Efendim e, diğer ve mezheplere düşman olmak. Bu bir e, kutsal hareket değildir. Evet hocam. Bu parça ayırmadır. Müslümanları bölmedir. E, müslümanları kucaklamak, şefkatle yaklaşmak gerekir. İnşallah. Hepsine. E Hristiyanlı ve e, Musevileri de ezmek, dışlamak da e, ve onları kafir deyip e, böyle e, aşağılanan varlıklar olarak görmekte çok çok akılsızca bir hareket olur. İnşallah. Eğer biz kazanmak istiyorsak onları, Müslüman olmanı istiyorsak e, ve dünyaya İslam'ın hakim olması istiyorsak hepsine şefkatle yaklaşmak durumundayız. İnşallah. Evet. Hepsini şefkatle koruyup kollamak durumundayız. Böyle bir uslup olmaz. Evet hocam. Kardeşim Şii'ye kafir diyor adam ve katledilmesini istiyor. Pırasa gibi doğranmasını istiyor. Mesela Azerbaycan hep Şii'dir. Evet, evet. E biz onlar canımız yerimiz diyoruz. Birleşeceğiz diyor. Adam sen o zaman Doğramaya mı gideceksin oraya onlar. Aşağı evet. Ya yani ne kadar rezalet bu izahlar. Evet hocam. Bir de ben ehl-i sünnet alemiyim derler ama ortaya çıkıyor. Ve işte İslam'ı kendi içinden çökerten bir sistem kurmuşlar. Yani bu e, masonluğun oluşturduğu bir kirikleme sistemi. Yani mesela çok az bir kuvvetle çok az bir toplulukla mesela 100 kişilik bir topluluk var. 3 kişi var. 100 kişi iki önce diyor iki, 50 50 ayırıyor diyor ki ya diyor, sen onun düşmanısın o da senin düşmanısın. Ha doğru hakikaten birbirimize düşmanız diyor. 50'yi de iki ayırıyor 25 25. Sizler de birbirinize düşmansınız diyor. Adam gidip kahvesini içiyor kenarda. Onları ara ara yönlendiriyor ve bu çok kutsal diyor birbirinizi kırıp geçirmeniz, düşman olmanız diyor. Ve yönetmek çok kolay oluyor. Bakın geçen gün ne dedim? Bediüzzaman bunu çok açık anlatıyor. Evet. Ee, i̇nsanlar diyor hırs ve şikakından istifade ederek diyor Deccan. E, dünyaya diyor e, hakim olur diyor. Tek evet. az bir kuvvetle diyor. Birbirine düşmanlığından. Mesela Müslümanlar e, Şii nefretini, Vehhabi nefretini, e, Bektaşi ve Alevi nefretini bir kısım sünniler kutsal görüyor. Evet. Halbuki e, gerek nakşi gerek kaderi e, değil mi talimatlarında evet. olsun e, mesela Nur talebelerinde olsun Yahut Süleyman Efendi talebelerinde olsun hep şefkat ve sevgi esası vardır. Evet hocam. değil mi e, muhabbet ve kazanma vardır. Evet. Dışlama yoktur. Yoktur. Evet. Şimdi bak Mehdi'nin gücü birleştirici olmaktan kaynaklanıyor. Yani Mehdi de bölücü olsaydı onların inancına göre yani onların bir ayrı Mehdi'si var. Kıyamete kadar İslam hakim olmaz öyle bir evet. evet. Bediüzzaman'ın bir tabiri var hocam. Müsaade ederseniz okuyabilir evet. miyim bunu? <laughs> Mehdi'den bahsederken şöyle diyor hocam. Ahir zamanın en büyük fesadı zamanında elbette en büyük bir müçtehit, hem en büyük bir müceddit, hem hakim, hem Mehdi, hem mürşit, hem kutbu azam olarak bir zat-ı nurani gönderecek ve o zat da ehli beyti nebeviden yani peygamber efendimizin soyundan olacaktır. Evet seyidi olacak. Evet yani en büyük bir müceddit olduğunu bir zaman Hazretleri burada belirtmiş. Hem müçtehit de diyor yani iştihat edecek olan ve dini de yenileyecek olan. Evet. Müceddit, en bak en büyük müceddit en büyük müçtehit olması nedeni en büyük mezhep imam oluyor. Evet. Yani Hanefi, Hanbeli, Maliki ve Şafi mezheplerinin ee, ve o mezhep kurucularının üstünde bir kişi. Evet hocam inşallah. E, ee, dolayısıyla bütün mezhepler onun zamanında kalkıyor. Maşallah. Evet. Ee, sadece onun mezhebine uyulacak. Evet. Ve bunu ehli sünnet uleması bu konuda ittifak halinde. Evet. Ee, ve peygamber efendimiz zamanı gibi olacak. Aynı asr-ı gibi olacaktır. Mehdi.